Selam arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bugün A Y T Matematik üç dört beş yayınlarını çok beğendiğim integral sorusunu sizlerle paylaşmak istedim. Sınava girmeden önce bu soruyu görmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi soruya geçelim. Fx eşittir x'in birden küçük olduğu değerler için g'nin türevinde x artı x demiş. X'in birden büyük ve bire eşit olduğu değerler için ise g'nin türevinde x eksi x demiş arkadaşlar. Eksi birden bire f üç x artı bir dx dört olduğuna göre g dört eksi g eksi ikinin sonucunun ne olduğunu sormuş. Şimdi bu soruda arkadaşlar değişken değiştirme yöntemiyle yapmamız gerekiyor. Şimdi üç x artı bire bizim u d'yi değişken değiştirme yöntemiyle soruya başlayalım arkadaşlar. Şimdi üç x artı bire u dedik arkadaşlar. Her tarafın türevini alarak üç dx eşittir du. Dx'i yalnız bırakmamız gerekiyor. Her tarafı üçe böldüm. Dx eşittir du bölü üç. Aynen soru görünüyor. Şimdi e, burada x gördüğümüz e, üç x artı bir gördüğümüz yere u yazacağız arkadaşlar. İntegralimi çizdim. Fu çarpı dx gördüğüm yere ise du bölü üç. Du bölü üç eşittir dört dedik arkadaşlar. Şimdi sınırlarımız x'e göreydi yukarıda. Burada ise u olduğu için sınırları u'ya göre tekrar düzenlememiz gerekiyor. İlk önce alt sınırımız eksi bir olduğu için x gördüğümüz yere eksi bir koyuyoruz. üç çarpı eksi bir eksi üç artı bir daha eksi iki, alt sınırımız eksi iki. Ondan sonra üst sınır bir olduğu için x gördüğümüz yere bir koyuyoruz. üç çarpı bir üç artı bir dört. Yani üst sınırımız dört arkadaşlar. Ondan sonra bu du bölü üçtür ya. İntegraldeki özellikten kullanarak bunu başa atabiliyoruz. Şimdi bir bölü üç çarpı integral diyoruz. Tekrar sınırlarımız eksi ikiden dörde fu du eşittir dört dedim. Ondan sonra arkadaşlar bizim burayı yalnız bırakmamız gerekiyor. Bu üçü karşıya göndermek için içler dışarı çarpımı yapıyor. Yani üç çarpı dört on iki. Eksi ikiden dörte integral fu çarpı du eşittir dört çarpı üçten on iki arkadaşlar. Şimdi biz fu'yu yalnız bıraktığımız için e, üst, üst fonksiyonda ise fx'i verdiği için tekrardan u gördüğümüz yere x yazabiliyoruz arkadaşlar. İntegralin özelliğinden tekrardan bir dakika, bu x eksi iki aynen. E, şimdi tekrardan düzenliyoruz arkadaşlar. Eksi ikiden dörde Fx dx diyoruz bu sefer. Eşittir on iki. Bu, bu kısmı tamamladık arkadaşlar. Şimdi geliyoruz üste bakıyoruz. Üste x, x, x'in birden küçük ve x'in birden büyük ve bire eşit olduğu değerler demiş ya. Bu aslında x'in bir değerinde kritik nokta. Kritik nokta. Yani biz burada integralimiz eksi iki ile dörttür ya. X'in x eşittir bir aralığı için kritik nokta olduğu için integralin arasına düşüyor. Onun için biz bunu parçalayıp integrali tekrardan yazmamız gerekiyor. Şimdi onu başlayalım arkadaşlar. Eksi ikiden dörttür ya. İlk önce eksi ikiden bire, ondan sonra birden ise dörde yapacağız. Şimdi tekrardan başlayalım arkadaşlar. Tekrar integral diyorum. Alt sınırımız eksi iki. Üst sınırımız bir. Ondan sonra fx dx artı birden, üst sınırımız birdi. Tekrar birden. Bu sefer ise üst sınırımız dört olduğu için birden dörde fx dx diyoruz arkadaşlar. Bu on iki eşittir. Burada dediğimiz gibi. Şimdi arkadaşlar buraya tekrar geldiğimizde ise eksi birden şey eksi ikiden bire, eksi iki ile bir arası şu fonksiyona denk geliyor. Yani g'nin türevinde x artı x. Şimdi bunu tekrar bunun e, eksi iki ile bir integral olan yere yazıyoruz arkadaşlar. Eksi ikiden bire g'nin türevinde x artı x de değil mi arkadaşlar? Aynen. G'nin türevinde x artı x çarpı dx. Şimdi pardon arkadaşlar, artı. Şimdi bu birden dörde için ise bu x'in birden bir ile dört arasında bu değeri aldığı için bu, bu e, fonksiyonu kullanacağız. G'nin türevinde x artı şey eksi x. Tekrar bunu yazıyoruz arkadaşlar. birden dörde g'nin türevinde x eksi x dx. Bunun sonucu on iki eşittir arkadaşlar. Şimdi tekrardan bunu düzenleyeceğiz arkadaşlar. İntegralin özelliklerini türev integrali götürüyor ya. Bu türev integrali götürdü. Bunu ayrı ayrı şimdi yazıyoruz. Bunu gx sınırlarımız eksi iki, bir, bir dakika, eksi iki, bir. Ee, şimdi burada artı x'tir ya arkadaşlar. X'in integrali nedir? X kare bölü iki. Bunu nasıl yaptık? X integral neydi özelliği? Üstünü bir artır, aynı sayıya böl. X'in üzeri birdir ya. Bir artırıp e, x üzeri iki bölü iki oldu. Sınırlar tekrar eksi ikiye bire. Eksi ikiden bire. Şimdi artı şurayı yazıyoruz arkadaşlar. Tekrardan türev integrali götürdü. Bu fonksiyon için ise gx birden dörde sınırlarımız eksi. Bu sefer ise x kare yazıyoruz. Şey x'i yazıyoruz. X'in integrali tekrar aynı burada olduğu için x kare bölü iki zaten. Bu, bunun sınırı ise tekrar birden dörde arkadaşlar eşittir on iki diyoruz. Şimdi işlem şey bundan sonra artık hepsi dört işlem arkadaşlar. Şimdi x gördüğümüz yere bir koyduk. G'de bir, üst sınıra bir koyduk. Sonra alt sınırı yazarken araya eksi koymayı unutmuyoruz. Eksi iki koyuyoruz. G eksi iki. Ondan sonra bir koyduk arkadaşlar. bir bölü iki değil mi? Aynen. Artı bir bölü iki eksi, çünkü ikinci sınırı şey alt sınırı yazarken eksi koymayı unutmuyoruz. Eksi iki koyuyoruz. Eksi ikinin karesi dört bölü iki iki. Eksi iki. Şimdi geliyoruz diğer e, şey diğer integrale. Şimdi x gördüğümüz yere dört koyuyoruz. G dört. Sonra bir koyduk. Eksi y bir. Pardon. Şimdi dörtten bire integral olan değere de dört koyduk. dördün karesi on altı bölü iki eksi sekiz. Ama eksi dışarıda yazalım arkadaşlar. Ee, işlem hatası yapmayalım. Eksiyi dışarıya koyduk. dördün karesi on altı bölü iki sekiz. Sonra bir koyduk. birin karesi bir bölü iki bir. bir bölü iki pardon. Eksi diyorum. bir bölü iki. Bu sonucu on iki eşittir. Şimdi arkadaşlar burada G bir eksi G eksi iki diyordu ya. Burada bakın G bir eksi G bir artı G bir bunlar birbirini götürür. Şurada eksi G iki var ya, G dört var. Soru bizden ne istemişti? G dört eksi G eksi iki istiyor. Şimdi bunları tekrardan düzenleyelim. G dört şunu yazdım arkadaşlar. Şundan çıkardım. G eksi iki. Şimdi bundan sonra işlem hatası yapmamaya dikkat edelim arkadaşlar. bir bölü iki eksi iki eksi üç bölü iki. Şimdi eksi üç bölü iki. Ondan sonra e, şu eksiyi de dağıtalım arkadaşlar. Eksi sekiz artı bir bölü iki. Eksi sekiz artı bir bölü iki eşittir on iki. Şimdi tekrardan burayı düzenleyelim arkadaşlar. Artık son aşama G dört eksi G'de eksi iki. Şimdi eksi üç bölü iki artı bir bölü iki eksi iki bölü iki yani eksi bir. Eksi sekiz de burada arkadaşlar. Ne oldu burası? Eksi dokuz oldu. Eşittir on iki. Son işlem G dört Eksi g eksi iki eşittir on iki artı dokuz yani yirmi bir. Sorumuzun cevabı C şıkkı arkadaşlar. Kamera ve e, görüntü için tekrardan kusura bakmayın. Elimdeki imkanlar bu olduğu için arkadaşlar. Umarım size faydalı video olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin.